Aha, o ne? <laughs> İstasyonun başına ne koymuşlar? Aha, burada da var. Japonya'daysanız böyle ayrıntılar her yerde var. Şimdi Enoshima istasyonundan biniyoruz. 9 durak gideceğiz. 1,5 dolara yakın para vereceğiz. Kamakura'ya gideceğiz. Burada da dondurma alıyorlar. Hadi bakalım. Bas baba. Şu Kamakura hangisi? End Kamakura burası herhalde. Japonlar nasıl detay yapmışlar. Şu anda şu sarılı yerdeyiz. En sona gideceğiz. Abim hatta yerini gösteriyor. Trenimiz geliyor. Böyle bir Disneyland'dayız sanki. Ha? Bakar mısınız? Sanki Disneyland'da trene binmişiz gibi. <laughs> Ne kadar tatlı bir yer. Hop. Harbi Disneyland'da trene binmişiz gibi.
ご乗車で腰越駅でお降 りのお 客様は。
Çok basit bir sistemi var. İleri yapıyor, gidiyor, geri yapıyor, duruyor. Basit bir sistem var. Şuradan kullanıyor. Şuradan da insanlara sesleniyor. Şurada sörf yapıyorlar karşıda. Bu hattın bir özelliği var arkadaşlar. Çok güzel bir rotası var Kamakura'ya kadar. Böyle sahilde evlerin yanından geçiyorsun. Denizi görebiliyorsun. O yüzden Kamakura'ya kadar gelirseniz burada bu tren hattını alın. Böyle bir 20 dakika gidin gelin. Evlerin içerisinden, yolun ortasından gidiyorsunuz.
まもなく当駅41分の発車です。発車までしばらくお待ちください。
Ne güzel ortancaların içinden geçiyorsunuz. Evlerin yanlarında.
次は終点鎌倉、鎌倉です。4番ホーム到着、お出口は左側です。当駅では折り返し、引き続きのご乗車はご遠慮いただいております。折り返し藤沢方面の列車ご利用のお客様、恐れ入りますが、一度列車。
Oh. Dolu trenimizden inelim. Birileri iniyor, birileri geliyor. Şu anda Kamakura'dayız. Tabii Kamakura daha turistik bir yer. Bayağı bir turistik bir yer. Şu görüntüden de anlayacağınız üzere hafta sonu olmamasına rağmen böyleyiz. Japonlar da bayağı önem veriyor. Buraya geliyor, geziyorlar. Buranın tadını çıkarıyorlar.
İnanılmaz bir yaşlı yoğunluğunun arasından geçip gitmeye çalışıyoruz. Hadi amcam. Hoppala, kaç para vermişiz? 260 yen, doğru mu? Doğru. Google'dakiyle aynı. Buraları az çok biliyorum. Canımın içi, beni takip et. Biri de yola çıkmıyor, şuradan devam etmiyor. Meşhur Kamakura istasyonundayız. Kamakura'dayız. Ne kadar uzaklıkta diye baktım. Büyük Buda'mız. Buradan o Büyük Buda'ya gitmek 2 kilometre. Yaklaşık 20-25 dakika yürüme mesafesinde. Aklınız olsun. Burada oraya giden otobüsler de var. Eşim bir anda durdurdu beni. Bak dedi, şu televizyona da çıktı. Bayağı ünlü çikolatası olan bir yer dedi. Bakın buranın çikolata bankası olmasının bir sebebi varmış. Burası neymiş önceden biliyor musunuz? Bankaymış. <laughs> Adamlar bankayı çikolata bankası olarak değiştirmişler. İçeride de bir bölme var. Bakalım size göstereceğim. Çikolata bankası haline getirmişler. Aa, şurada kapı var. Bakar mısınız? Bildiğiniz bankaymış. Ortanca koymuşlar. Ne tatlış bir güzel bir yer ya. Hadi bir şeyler yiyelim şurada. Kapı açık. Girebilir miyim dedim. İzleyenlere para alıp dağıtacağım dedim. Kabul olmadı maalesef. Tam da hani ne bileyim Türklükten mi nedir? Bir bankanın böyle paralarının deposunun hani olduğu bir yer var ya, kapı var ya, oraya oturasım geldi. Fiyat göstereyim size. Burası biraz pahalı bir yer olabilir. Şöyle bir dilim çikolata yaklaşık 3 dolar. Japonya standartlarında pahalı ya da ucuz diyorum arkadaşlar. Her videoda nerede söylemeye başladım. Sizin zengin olup olmadığınızı bilmediğim için. Japonya standartlarında mesela şu keki almaya kalksan şöyle bir dilim yani olabilir. Belki 300-350 yendir. Ama burası biraz daha popüler bir yer. Belli dizayndan falan bakar mısınız? Bu abi amcam uyuyor herhalde ha. Uyumaya gelmiş buraya. Her şey çikolatayla ilgili. Aha, bir tane çikolatamız geldi. Ben bundan aldım. Bir tane daha çikolata aldık. Eşimle birlikte yiyeceğiz. Şöyle tatlış bir yer. Arkada çalışıyor genç Japonlar. Ana, Çokoleto donmuş bunun adı. <laughs> Fiyatı 4,5 dolar. Şöyle bir şey. Çünkü bildiğiniz organik çikolatadan yapıyorlar. Tepsimiz geldi. Şu benim. Şunu ben bir alayım. Dondurma eşimin. Doğum 2 kişilik. Bu da limonlu suyumuz. Bunların hepsi 1870 yen. O da 13 dolara falan geliyor. Fena, bu amcam hala uyuyor. Ben gidene kadar bakacağım kalkacak mı? Abartısız söylüyorum bakın. Ben biraz pahalı dedim ya. Resmen çikolata içiyorum şu anda. Yani içerisinde yarısı neredeyse buz olmasına rağmen inanılmaz bir kakao tadı geliyor. Buraya gelirseniz bu çikolata bankasına uğrayın. Daha tatlıyı denemedim. Bakayım ne olacağım. Gerçekten çikolata içiyorum şu anda. İçindeki parçacıklar falan geliyor. Bu da böyle. Vallahi kakao yiyorsunuz, güzel. Güzel, fena değil.
İçi de böyle. Mekandan çıktık. O ne? Dedim ne oluyor? <laughs> Abim ne yapıyor böyle, tırmanıyor mırmanıyor. Bu niye merdiveni yok ya? Abi Japonya'da enteresanlıklar bitmiyor. Bu abim niye böyle tırmanıyor onu anlamadım. Kasaba bölgesi diye merdiven yok mu acaba? Bakın şurası da daha önceden <laughs> ATM gibi bir şeymiş. İlginç, Japonlar değerlendiriyor bu tarz şeyleri. Şu abim de burada Spider-Man gibi tırmanıyor. Elektrikçi abi. Ya bu caddede klasik kafelerin, restoranların olduğu bir cadde. <laughs> Eşim bana tohum gösteriyor. Ne güzel diyor, çiçek tohumu. Ya çok bir şey yok bu caddede. Ben biraz ara sokaklara gidip size o eski evleri falan göstermek istiyorum. O 1-1,5 kilometre gidene kadar. Eski bir yerleşim yeri buralar. Kamakura eskiden samurayların hüküm sürdüğü, savaşçıların hüküm sürdüğü, başta olduğu dönemler 12. yüzyıllarda. Buralarda abiler cirit atmışlar. Yaklaşık bir 200-300 sene yaşamışlar. Samuraylar baştaymış, savaşçılar o dönemler. Bakalım böyle köy kasaba gibi yerde fiyatlar ne kadarmış? Eriğin fiyatı şöyle bir şey. 4 dolar. O ne? Kayısı mı baboşu? Malatya kayısısı mı? Al ondan al. Kayısı iyidir. 5 dolar ama. Elmalar 3 tane elma 3 dolar. Başka ne gösterebilirim burada? Ya şu kirazlar niye pahalı ya? Zamanı mı değil nedir anlamadım. Karpuzlar ne kadarmış? Karpuz şöyle bir karpuz 6 dolar. Burada da böyle kayısıya benzeyen eriklerimiz var. Bunlar erik arkadaşlar. Japon eriği. İlk bakıldığında böyle kayısıya benziyor ama değil. Şöyle fiyatlar 6 dolar, 4 dolar. Bir tane alsam yolda yesem mi de niye bu kadar fazla koymuşlar anlamadım. Bu büyük ihtimal tatlı olduğu için pahalı. 3-5 tane alsaydık güzel olacaktı. Burası da bir ikinci el kitap dükkanı. Bir bakalım neler varmış. Oh, sayfa kokuyor. İkinci el bir kitap dükkanı. Bir Japon'un bir binaya nasıl şaşırdığını anlatacağım. Eşim bu binaya şaşırdı. Gerçekten çok modern gözüken bir bina dedi. Neden dedim? Dedi ki bu binadan Japonya'da pek fazla göremiyoruz. Yok. Bana normal geldi ama o şaşırdı. Tabii ben biraz paket dağıttığım için, gezip gördüğüm için bu binalardan biraz fazla gördüm Shibuya'nın çevresinde. Burası da bir Japon hırdavatçı. Kamakura'da bir hırdavatçı. Böyle tohumlar satıyorlar. İçerisinde Yani bildiğin düz hırdavatçı. Süpürgeler falan hep Japon işi. Bakayım. Enteresan şey. Normal bildiğin çivi. Japon çivisi ya. Bunların makasları niye böyle enteresan ya? O adamların çekişlerine bakın. Oh, bu herhalde fareler, köstebekler için bir şey olması gerekiyor. Fiyatı da 10 dolar. Burası da bir katanacı, bıçakçı bir abim. İçeride bıçağı bileyleyen bir abim var. Dur bakayım, çekebilir miyiz bir soracağım. Bıçaklar çok güzel.
使い捨て。いいやつだったらもうここだけこうやって交換する。
Japon bıçakları meşhurdur arkadaşlar. Bak fiyatlar 100 dolar, 150 dolar.
そうそう。
Şunların güzelliğine bakar mısınız?
で、こういう のいろんなのメーカー出てるけど、そのきちんとしたメーカーであったら、一応この 刃の部分だけが出てるから、
Burada balta var.
じゃあ、通販じゃなくて普通にちゃんとしたもので刃物屋さんで買ったのであれば。
はい。であれば治るものは、が詰まっちゃったりとかして、新品のままのずっと使えるわけじゃないから。はい。はい。ものは治りますよ。
Ayak tırnak makası.
ダメにならない？
Made in Japan, bundan alacağız.
歯がダメになる場合ってよっぽどかなりまあ、うん、古いもんでもきちん としたもの だったら、うん、治るも。
10 dolar. Bunu alıyoruz. Bayağı güzel bir şey. Bu paslanmaz da.
まあ、ここのような点々なんです。これがまあ 手もできるけども 足もできるってやつ。
İznimizi aldık. Dedik çekim yapabilir miyiz de abim işini bitirdi galiba.
これはまあオーソドックスなもんなんで、いいですか。
Burada bıçakları bileyliyordu abim. Bakın burada bir katanamız var, bıçağımız var. Fiyatı 900 bin yen.
はい、どうぞ。
Bir şey imzalı diyor da anlamadım. Bir abim yapmış imzalı diyor. Arkada da kalma yerleri var. Abim ayıp olmasın. Bir gidelim. <laughs> Beni bekliyor herhalde gitmemi. Tsukiji markete de giderseniz bakın orada da bayağı vardı.
Bıçakçı abim bayağı eski bir dükkana sahip. Çünkü söylediğim gibi Kamakura daha önceden samurayların hüküm sürdüğü bir yer. Yaklaşık 200-300 yıl buralarda adamlar Japonya'nın başındaymış yani. Şu zamanın başbakanı gibi. O yüzden buralarda bıçakçılar falan bir hayli fazladır olduğunu düşünüyorum. Aralara falan gireceğiz. Böyle çekebildiğim kadarıyla izin alıp böyle çekmeye çalışacağım. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. O bıçakçı abimin dükkanı 300 senelik bir dükkanmış. Babadan oğula kadar gelmiş. Hemen karşımızda da bir tane banka var. Bu da enteresan bir yer bu Kamakura ya. Ne garip şey yerler bu görmeye başladık. <laughs> Dur bir karşıya geçelim. Bir adımımızı atalım bakalım. Ama enteresan küçücük bankalar var burada. Eski bir manavcı ablamı göstereyim size. Bakın burası eskilerden kalma bir ablamın yeri. İçeride görüyorsunuz. Böyle bir yer. Eskilerin dükkanları hep böyleymiş demek ki. Burada dükkan, içeride yatıp kalktığı yer, evi, evinin altına böyle yer yapmışlar. Japonya'da zaten bak en çok gidenleri buraya koymuş. Turptur, domatesdir, brokolidir, sebzedir. En çok giden meyveleri görüyorsunuz bunlar. Pirinççiye geldik. Size birkaç bir şey göstereceğim. Tabii iznimi aldım. Dedim ben pirinçlere aşığım, pirinç aşığım, yeşillik aşığım. Bakın burada bu çiftçi abimlerin ürettiği pirinçler buraya konuluyor. 5 kilo, 5 kilo. Mesela şu abim Masayuki Yoshida 5 kilo 2900 yen, yani 20 dolara falan geliyor. 5 kilo bir pirinç. Normalin aksine bir tık pahalı olabilir. Çünkü adamlar özene bözene yaratmış. Şimdi burada da bu kahverengi pirinçler var. Bak bu ucuzmuş. En ucuzu bu. Burada da bal köşemiz var. Propolisli 1.2 kilogram var. 18.000 yen 140 dolara geliyor da. Ben bal da severim. Propolis zaten çok yararlı. Bir düşüneyim şunu alabilir miyim bir dönüşte. Bir enteresan bir bal bulduk. Şimdi onu göstereceğim size. 550 gramı 17.000 yen, işte 130 dolara mı ne geliyor? Fakat içerisinde yaban arıları varmış. Niye diye sorduğumuzda ise bir sürü yaban arısını böyle batırdığımızda, balın içerisine böyle koyduğumuzda içerisindeki toksinleri vesaire hepsi dışa çıkıyormuş ve inanılmaz yararlıymış. Şimdi onu anlattılar. İçerisindeki bir sürü yararlı şeyler dışarıya çıkıyormuş ve çok sağlıklı bir pirinci nasıl koyuyor ablam? <laughs> Pirinci böyle demirden yapılma bir şey var. Ona koyuyor. Burada hemen tartıyorlar. Bayağı da insanlar geliyor, bir şey alıyor. Ben bir tane ufak bir şey alacağım ya. O beni aşar 18.000 yen de şöyle bir 15-20 dolarlık bir bal almak istiyorum. Burası bir hoşuma gitti. Pirinci aldı. İçeriye koyuyor. Şimdi dönüştürecek. Tık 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 tık. Beyaz pirinç gelecek. Makinesi böyle. Attı. Kahverengi pirinçlerimizi attı. Organik pirinçler. Şimdi buradan böyle bir şey çıkacak. İçeride de bayağı bir şey dönüyor. Aha geldi.
O ne güzel video oluyor. Her şeyi açıklıyoruz. Bak kahverengi pirinçler ne hale geldi. Abim buradan yukarıdan karıştırıyor. Buradan o alıyor. Güzel güzel. Çok bayağı yararlı video oluyor. Bakın bu pirinçlerden aldı. Abim bu şekilde beyaz pirinç yaptı. Olay bitti. Bu kadar. 1 kilosu 8 dolara geliyor. Şu balığı aldım. Fiyatı 1500 yen, 10 dolara geliyor. Şöyle tatlı insanlar bak, bu dükkanında bana böyle güler <coughs> yüz gösteren, böyle ilgilenenlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir önceki mesela başka bir yere girdik. Orada bir çekim yapmadım da abim hiç oralı olmadı. Hani hayattan bezmiş bir tavrı vardı. Eyvallah tamam, belki stresli, normal bir gün olmayabilir ama böyle güler yüzlü oldular mı beni kazanıyorlar. O biraz önceki dükkan da 100 senelik bir dükkanmış. Dekorasyon, mekorasyon da oynama yapmışlar, güçlendirmişler. Buradaki dükkanların neredeyse çoğu yüzyıllardır ayakta olan dükkanlar. İzlerken o gözle izleyin. Gerçekten hayran kalıyorsunuz. Kiyomi arimasu. <laughs> Bu dükkan daha önceden likör dükkanıymış. O da 2. Dünya Savaşı'ndan önce. Yani babası burada likör dükkanı açmış. Hatta bunlar da o zamandan beri gelmeymiş. 2. Dünya Savaşı'ndan sonra buralarda tabii bozulma olmuş. Ondan sonra ayakkabıcıya çevirmiş. Yani aşağı yukarı 100 senelik bir dükkan. Eşim her şeye şaşırıyor. Klasik Japon. <laughs> Burada bu abimde güzel bir çalışma yeri var. Üstü de ev. Böyle bir yer. Eski dükkanlar. Yanımızdan turistler falan geçiyor. Kimse bu dükkanların yüzüne falan bakmıyor. Ben böyle işlerine girelim, bu insanlarla biraz muhabbet etmeye çalışalım diyorum. Herkes burada Giant Buda'ya gitmeye çalışıyor. Bir tane heykeli görmeye çalışıyor ama bak bendeki, yani kendimi övmek için demiyorum da bendeki bakış açısını göstermek istiyorum. Ben daha çok böyle insanların, tabii bu abim beni çekme dedi. İşte biraz da Japoncam iyi olsa bunları da oturacağım, sohbet muhabbet edeceğim, size aktaracağım. Enteresan hayat hikayeleri var. Buradaki caddedeki dükkanların hepsinin enteresan bir hikayesi var. Babadan gelme, babadan oğula geçme buradaki dükkanların hepsi ve büyük ihtimal burada yaşayan, eğer çok yaşlı değilse bir abimiz ya da yaşlıysa biri gelip budamıştır.
Tabii daha da böyle şekilli şukurlu yapıyorlar da bu biraz daha normal gözüken. Yaklaşık 2-2,5 saattir bu dükkanlara girip çıkıyoruz. Ben seviyorum böyle eski insanlarla oturup muhabbet etmeyi, böyle değişik hikayeler dinlemeyi. Otomatta da gazete satıyorlar. Fiyat 160 yen, 180 yen, 1 dolar filan. Enteresan böyle. Her türlü otomat var ya. İçerisinde markette olan ürünlerin aynısını adamlar gelmiş otomat koymuş. İlginç ama burada da pizzalar var. Biraz hızlandık. Ne kadar? Demek ki pizza kokuyor etraf. 10 numara pizza kokuyor etraf. Ama Japonların pizzası güzel olmuyor. Yapamıyorlar. Bakın yollarda böyle bayraklar var. Bak görüyor musunuz? Burada çocukların işareti var. Okul çıkışlarında burada bir tane görevli oluyor. Elinde bu bayrak oluyor. Çocukları karşıdan karşıya geçiriyor. Eve düzgün ulaşmalarını sağlıyor. Yani görevli yaşlı bir abimiz oluyor. Bayraklar da bu şekilde yolun ortasında böyle ışıkların olduğu yerde konmuş. Tabii burada trafik ışığı yok. O yüzden böyle bir şey yapmışlar. Japonya. Bu bir de ben bunu Japonya'nın bisikletle gezerken de çoğu yerinde denk geldim. Köylerinde, kasabalarında bunu çok yapıyorlardı. Yaşlılar belli bir saatte çocuklara yardımcı oluyorlar. Böyle Kyoto'ya benzeyen evler var. Ben bu tarz yerlerde gerçekten bulunmayı çok seviyorum. Bana güzel bir Japon kasabası, köyü hissiyatı veriyor. Yani dünyanın en kalabalık bölgesinde çalışan biri olarak buralarda bulunmak benim için paha biçilemez. Yani ben 1.80 adamım, bana her şey şu anda çok küçük geliyor. Yapılar o kadar küçük, insanların boyutları da o kadar küçük. Bakar mısınız şu yapılara? Yani benden bir 3 tane koysan şu çatıya çıkar mesela. Herhalde bir 3 metre boyutunda. Arabalar küçük, her şey küçük. Ama burada yaşanır mı deseniz yazın burada durulmaz. Ben şu anda ya sırılsıklam oldum, sucuk gibi oldum şu anda. Kamakura Daibutsu. Daibutsu Japonca'da Büyük Buddha anlamına geliyor. İki tane korumamızın yanından geçerek şuradan biletimizi alalım. Tabii ki de ücretsiz girileceğini zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Burası Japonya. 300 yene bileti alıyorsunuz. Şuradan bir arınıyorsunuz.
Devasa Budamız. Japonya'da yanlış bilmiyorsam bu bronz heykelinde en büyük 3. Buda olması lazım. Nara'daki, Ibaraki'deki ve sonra bunun gelmesi lazım. İçine de bir kere girmişliğim var. İçine de giriliyor diye biliyorum. Kapatmadılarsa. Biraz böyle bir çekim yapıp ondan sonra eşimle biraz buranın tadını çıkarmak istiyorum. Şimdi Buda'mız bu şekilde. Aslında bu Buda, ben size ufak bilgiler vereceğim bu Buda hakkında. Arkasında bir kapağı var. Bunun içerisine giriliyor fakat şu anda kapatmışlar. Üst kata kadar böyle emekleyerek çıkıyorsunuz. Bu Buda'mız 1200'lü yıllarda yapılmış fakat daha sonradan burada tayfun olmuş, bilmem ne olmuş. Burası kapalıymış tabii, kapalı bir alanda bu Buda. Bakayım. 8, 4, kapatmış. Tabii şu anda saat 5, normalde giriliyormuş. 8 ile 4:20 arası giriliyormuş. Şu anda kapatmışlar. Buda'nın içerisine buradan <laughs> girebiliyorsunuz. Tam da güneşin batışına denk geldi. Şu anda saat 5. Hep turist ya. Ablam bir dakika bir gidin, bir şey anlatacağım. <laughs> Şurada biletin arkasında da zaten burayı açıklayan bir şeyler yazmışlar. 2 dolara geliyorsunuz bu yerin içerisinde. Bayağı turistik, popüler bir yer Kamakura'da. Bak, buraya gelene kadar videoda gördünüz. Burası en son top nokta. Burada zaten ortalama yarım saat falan durup işinizi bitirebiliyorsunuz. Ama size tavsiyem, buralara kadar gelirseniz oradaki sokak üzerindeki o yüzyıllarca ayakta kalmış dükkanlara bir gidin. İnsanlarla bir konuşun. Babadan oğula gelme dükkanlar var. Hayat hikayeleri falan çok enteresan. Japonya'dan izler görebilirsiniz. Onun dışında burayı açıklayayım size. Burasının olayı da eskiden burası kapalı bir alandaymış Buddha, fakat tayfundu, tsunami'ydi. Burası zaten denize biraz yakın. Onlardan dolayı tahribat olmuş. 13. yüzyıldan sonra da böyle bir ufak ufak yapmaya başlamışlar. 15. yüzyıldan itibaren aslında burası açık bir şekilde Japonya'da duruyor. Bayağı da popüler bu bölgede. Normalde günün erken saatlerinde gelirseniz bakın şurada mumlarını yapıp dua ediyorlar, arınıyorlar. O hani başta suyu gösterdim ya, orada bir abdest gibi buraya geliyorlar. Dualardan, böyle kötülüklerden mum yakıp arınıyorlar. Oradan da para atıp Buddha'nın karşısında dua ediyorlar. Olay bu. Yani devasa denilebilir mi? Ben bunun daha böyle devasa olanı Sendai'de gördüm. Sendai Daikonan diye aratırsanız benim onunla ilgili de bir videom var. Bayağı içine kadar çıktım böyle metrelerce yüksekte. Sırf o heykelin içine girebilmek için, o metre yüksekliğindeki heykeli görebilmek için zaten Sendai'ye tepenin başına kadar pedallamıştım bisikletle. Çin tarafından gelenler bir hayli fazla. Daha sonra Korelileri sayabilirim. Amerikalısı, Kanadalısı, Avustralyalısı, Avrupalısı diye böyle gidiyor.
Şimdi Buddha'nın arkasına geldik. Bakın. Bu ablam çekiyor. Bu ablam da göstermelik mi meditasyon yapıyor anlamadım. Buddha'nın yanında ablam huzura ermiş gibi. Evet, ablam meditasyon yapıyor. İnşallah huzur bulur. Büyük Buda'nın yanında hediyelik eşya dükkanı var. Bardağın güzelliğine bakar mısınız? Şu bardaktan bir tane alacağım. Bakın, aa, şu da güzelmiş. Ne güzel şeyler bunlar ya. Bundan alınabilir. Oh, bu güzelmiş. 7 dolar ha. Ben bunda güzel viski içerim. O bardaktan aldım 8 dolara. Coca-Cola Kamakuralı şeklini, figürünü koymuş. Don't open us sell stuff. Açmayın diyor. 200 yen, 1,5 dolar. Adamlar reklamın her şeyini yapıyor ya. Kamakuralı Coca-Cola Limited Edition arkadaşlar. Bunu sadece burada bulabilirsiniz. Bir tadına bakalım. Sanki farklı bir tat çıkacakmış gibi. İçi de şöyle diyormuşum. Tadı bildiğin kola. <laughs> Tek özelliği ama çok şık ya. Ben aslında bunu bitirip eve götürsem, arada sırada buna kola koysam içer miyim? İçerim. 1,5 dolara geliyor. Tamam, eşim de göstersin. Tamam, sen de göster. Hadi içinde kalmasın. <laughs> Doybot suyu gösterecek illa, tamam. Bak burada sörf yapan abimler var. İşte buranın özelliğini yansıtmışlar. Kamakura, buranın Nihongo namae nani?
ヨット。
Ha?
ヨット。
Yotto.
江ノ島。
Ha, Enoshima'nın haritası Yotto, Kamakura. Hadi gidelim. Kamakura istasyonuna giden otobüsü yakaladık. Hemen çıktığımızda denk geldi. Çok şanslıyız. İnanılmaz şanslıyız. <laughs> 2 kilometrelik bir yolumuz var. Hadi bakalım. Otobüsün ortalama yaşı şu anda 70. Allah çok güzel. Tam bir Japonya rehber videosu oluyor. Tokyo'da nereler gezilir, nerelere gidilir. Güzel, açıklamalı bir video oluyor. Oldu da videonun sonlarına doğru bunu da söylemek istedim. O yüzden arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Yani Japonya'da bu tarz bilgilendirici video yapan kaç kişi var? O yüzden kıymetimi bilin. Biraz abone sayısını arttırın. Ben size daha güzel yerler göstereceğim. Bakın burada şoför sürekli konuşuyor.
十分注意しましょう。
次、止まります。
200 yen.
For Omiya. The next station is Hongodai, JK2.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bayağı güzel, benim için de eğlenceli, bilgi dolu bir video oldu. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.